Soruyu yani işten gelerek sordum. Ne dedi?
Başkanım şimdi benim sorum şu. Şimdi ben sizi aşağıda yani dinlerken Muhsin abi gözümün önüne geldi. Yani eski yıllar. Biraz da duygulandım.
Rica etsem bir kayar mısınız?
Ama yani şöyle bir şey var. Şimdi bu kadar temiz siyaset yapmak doğru mu? Yani ben şimdi yıllarca böyle dürüst, tertemiz insanlar siyasette heba oldu gitti. Hani siz dediniz ki aşağıda ben bu millete yalan söyleyerek iktidar olacağımı söylemiyorum ama yani çözüm değil ki yani yalan söylememek ya da hani yalan söyleyin demiyorum da hani bu kadar dürüst siyasetin siz bu ülkede karşılığı olduğuna inanıyor musunuz? Ya ben inanmıyorum.
Şimdi şöyle, e, rahmetli Genel Başkanı sokakta, işte iş yerinde, caddede veya partiye gelip görenler ona büyük bir muhabbet besliyorlardı, saygı gösteriyorlardı. Hatta çok sevdiklerini dile getiriyorlardı. O zaman oy vermiyorlardı. Buradan yola çıkarak şu denebilir. Türkiye'de dürüst siyasetin, dürüst siyaset yapmanın karşılığı yoktur. Ama buna rağmen, buna rağmen ben Türkiye kalkınacak ve Türkiye bir yere varacaksa, doğru bir yere varacaksa, kendi ayakları üzerinde duracaksa, kendi gelişimini sağlayacaksa ve özgür bireylerin ulaşacağı bir Türkiye sonuçta olacaksa bu yine dürüst siyasetle olacak. Kirli siyasette olmayacak, üçkağıt siyasette olmayacak, yalan siyasette olmaz. Olmaz yani. Ne olur? Yalan siyasetiyle işte Tayyip Bey'in sonu ne şu an? Sonu, geldiğimiz yer nereye? Yalan dolanla bezenmiş, gerçekle alakası olmayan bir e, vaatler yağmuru. Bir tarafta yüzde yüz seksen olmuş hayat pahalı. Kendisi alırken yüzde otuz kırkta almış. Yüzde otuz kırkta almış. Bu millete bir zulümdür. Böyle bir hayat pahalılığı yoktur demiş. Kendisi buna rağmen yirmi yıl sonra iyileştireceğine, daha aşağı çekeceğine, hayatımızı kolaylaştıracağına yüzde yüz seksen hayat pahalılığı çıkarmış.
Ama halk bunu satın alıyor başkanım. Şimdi bak siz öyle söylüyorsunuz da başkanım şimdi tamam çok güzel söylüyorsunuz da işte Tayyip Bey şöyle e, söylemlerinde hata vardı ama aldı oy alıyor sonuçta insanlardan yani.
Alabilir, alamaz. Hayır, ben şunu söylüyorum. A- alıyorsa ben biz tutup aldatarak oy almayacağız. İsterse e, siyaseten başarısız olalım. Kesinlikle ve kesinlikle yalan söyleyerek, durumu idare ederek, olan var olan gerçeği boyayarak halka satmayacağız. Yani gerçekleri yalın olduğu gibi toplumla paylaşıp nasıl çözüm ürettiğimizi, nasıl çözüm bulacağımızı, hayatımızı nasıl kolaylaştıracağımızı, borç içerisinde yaşamayacağımızı, adalet üzere kimsenin dayısı olmadan da bu memlekette yaşanabileceğini, hak arayabileceğini, adalet talebinde bulunabileceğini söylüyoruz ve söylemeye devam ederiz. Velev ki hiç kimse dürüstlüğe paye vermemiş olsa dahi Velev ki hiç oy almamış olsun, vermeseler dahi. Yani sonuçta eğer e, sonuç odaklı olursak ne olursa olsun biz bir iktidar olalım, ister içinde yalan, ister içerisinde üçkağıt, ister içerisinde riya olsun veya benzeri kötülükler olsun ama iktidar olalım. Böyle bir hedefimiz yok. Çünkü inancımız da, kültürümüz de bize öğretmiştir ki yanlışla doğruya varılmaz. Yalanla doğruya varılmaz. Yalanla doğruya varılmaz. Riya ile hakikate varılmaz. Yok öyle bir şey. Yani yüz otuz yıldır, yüz elli yıldır yaşadığımızın bir tekrarı olur. Yani Özal'ın tekrarı Tayyip Bey, Tayyip Bey'in tekrarı, daha önceki tekrarı Demirel birbirine benziyor. Zaten en sonunda bir Moskova dönüşünde rahmetli, şey, rahmetli şeyin Demirel'in sözünü tekrarladı. Siyasette dedi, dün dündür, bugün bugündür dedi. Çıktı işin içinde. Bak yirmi bir yılı heba etti. Dün dündür, bugün bugündür dedi, işin içinden çıktı. Yazık ülke. Ben Türkiye'nin eğer bir, bir yükseliş, bir kalkınma, bir adalet, bir e, işte diyelim ki insan, insanca yaşay- yaşamamızın temeli oluşacaksa bu hakikatte ve doğruluk ve dürüstlük üzerine olacak. Dürüstlük üzerine olmazsa olmaz ki. Yani o zaman neye varız yani? Diyelim ki elbisem değişsin, makamım büyüsün. Misal ben baş, Cumhurbaşkanı oldum. O ne olacak yani? Doğru mu o
Ama bir şeyler belki şimdi başkanım ne olacak diyorsunuz da mesela siz Cumhurbaşkanı olsanız kötü mü olur şimdi yani?
Hayır ama yanlışla geliyor. Ama yalanla gelmişim, dolanla gelmişim, milleti aldatmışım.
Ya yalanla geldiniz, doğru iş yaparsınız.
Hayır olmaz. Yalanla gelen doğru iş yapma şansı yok ya. O mümkün değil yani. Yalanla, yalanla milleti aldatmışsın, doğru iş yapacaksın. Hiç olmaz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaz. Ben biz sadece şu var. Muhsin Başkan Başbakanlık yapmadı değil mi? Cumhurbaşkanlığı yapmadı. Bakanlık da yapmadı. Bir tek sadece milletvekili yaptı. Millet yaşarken görmedi, görmek istemedi. Alkışladı, dua etti, oy vermedi. Dua bile etti. Başarısı için dua etti, kendi oy vermedi. Netice itibariyle şehadete erdiğinden sonra herkesin demin e, şeyde bir dinlenme tesisinde durduk, güvenlikçi geldi. İri yarı bir arkadaş sağ olsun. Geldi, bizim işte ahvalimizi öğrenince hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ya niye ağlıyorsun dedi. Ya dedi o adam yani Muhsin Başkan'ı arkadaşlarını görünce kendimi tutamıyorum dedi. Bu paye Cumhurbaşkanı'ndan daha üstün mü? Kesinlikle üstün.
Başkanım onu Büyük Birlik kökenli, Nizam-ı Alemciler, Milli Yol Partisi mensupları hep herkes e, bu Muhsin abinin e, yolunda olmanın verdiği huzuru, mutluluğu, şerefi ölene kadar yaşıyor. Bir şekilde yaşayacaktı. Ama ha, benim demek istediğim olay ülke idaresiyle alakalı.
Tamam.
Yani şimdi e, Ben çok temiz görüyorum sizleri. Yani siyasette yani bir dernek gibi geliyor bana.
<laughs> Yok yok, dernek gibi.
Yani başkanım yanlış anlamayın söylemiyorum. Şimdi siyaseten az önce siz de konuştunuz ya. Yani yüz sene önce de adalet, hak, hukuktan bahsettik. Geldik iki bin yirmi üç yılına.
Aynı.
Siyasetçiler neyi vaat ediyor?
Aynı.
Adalet, işte hukuk, adalet aynı. Değişen bir şey olmuyor. E siz de bir şeyleri değiştirecek, değiştirmek için siyaset yapıyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Sonuçta yani e, genel başkansınız.
O çarkı değiştirmeye çalışıyorum.
Yani bir siyasi partinin genel başkanısınız ve Cumhurbaşkanı olmak hedefiniz.
Doğru doğru. Tabii.
Ama Türkiye şartlarında bu kadar e, doğrucu Davut der ya halk dilinde anneannelerimiz. Yani doğrucu Davutlukla ya da çok aşırı dürüstlükle. Yani yeri geldi mi siyasetçi biraz insanlara şey demeli, yani iş vaat etmeli, aş vaat etmeli. Yani bazen hayal de satabilir siyasetçi ama ay, neticede makamı oturduktan sonra yaptıklarınız hak nezdinde ve halk nezdinde yargılanırsınız.
Şimdi neyi vaat ediyorum biliyor musun?
Ama yani bu yola gelirken insanların hoşuna giden bir şeyler söylenmeli diye ben düşünüyorum.
Söyleyeceğim. Söylüyorum. Ne söylüyorum? Söyleyeyim ben. Kesinlikle ve kesinlikle bizim ekonomik modelimizde, yani üretime dayalı ekonomi modelinde paranın ve malın serbest dolaştırdığı bir Türkiye'de işsizlik azalıyor. Refah seviyesi yükseliyor. Aç yahut da susuz tarla kalmıyor. Yani susuz ev kalmıyor. O anlamda. Mecaz anlamda söylüyorum. Ayet-i kerime var. Ben onu cezaevinde okuduğumda ben şöyle yapardık. Buraya işte diyelim ki Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirini, şuraya işte diyelim ki başka bir tefsiri, bir dört tefsir yan yana koyar, bir ayetin mealini tefsirini dört kitaptan birden okurduk. Burada bir şey karşıma geçti. Bir ayet-i kerime. Mealen değil de anlam olarak söylüyorum. Mal ve para aranızda sıkça dolaşan bir meta olsun. Bu aslında ekonominin, refahın topluma eşit şekilde yayılımının bir işareti. Mal ve para ne kadar çok eve ve cüzdana de girerse insanlar o kadar mutlu olur. Burada ne oluyor Türkiye'de? Mal ve para bu mahallede dolaşıyor, öbür mahalle susuz. Yok, az gidiyor. Bu mahallenin suyu çok, bu mahallenin suyu az. Bu mahallenin doğal gazı var, bu mahallenin sobayla yanıyor. Şimdi böyle olunca mutsuzluklar başlıyor. Onun için bizim modelimizde üretime dayalı, yani tüketerek büyümek yerine üreterek büyümeyi tercih edeceğiz. İki, adaletle kalkınmanın iç içe birbirini tetikleyen unsurlar olduğunu farkındayız. Ben rengi, dili, ahvali, milliyeti ne olursa olsun bu ülkenin birliğini isteyen herkesin devlet nazarında ve siyaset nazarında eşit olduğuna inanıyorum. Hatta ileriye götürüyorum işi. Milli birlik beraberliğimizin temelini oluşturan temel faktör farklılığımızdır.
Yeter ki bayrakla savaşmasın, milletin birliğiyle savaşmasın. Bak, bak çok ilginç şeyler söylüyorsun.
Başkanım ben biz şeye şey güzel oldu. E, sohbet gibi başladık da röportaja döndü bu işte. Ben sizin daha önce de dinledim ama mesela ben şimdi Kocaeli genelinde e, YouTube kanalımız var. Orada yayınlayacağız bunları. Milli Yol Partisi Genel Başkanı olarak sizin e, Suriye politikanız nedir?
Evet, nedir?
Yani onu bir öğrenebilir miyiz?
Biz kesinlikle Suriye'de olup bitenin biz tarafı değildik. Savaşan tarafı da değildik, müdahale eden ülkesi de değildik. Dışarıdan Amerika'sı, Fransız'ı, İngiliz'i geldi, kargaşa çıkarttı, ülkeyi kaosa sürükledi, bombalar patladı. Rusya bir taraftan, Amerika bir taraftan Rus, e, Suriye'nin e, toplumunu mahvı perişan ettiler. Şu anda herkes evine gitti. Kim kaldı geride?
Suriyeliler Türkiye'de.
Suriye'de biz kaldık. Niye kaldık? Çünkü vatanı tarla gibi veya bir çadır gibi bir yere taşıma şansımız yok. Komşumuz işte. Tarihimize yükledi bir misyon. Şimdi bize düşen neydi? Gidip adamla doğru dürüst konuşmak, çağırmak veya bir yerde konuşmak. Bunu yeğlemedik. Tuttuk. Batı'nın şeytanına uyduk. Adamın ismini bile değiştirdik. Esad'ı Esed yaptık. Sanki Esed yapınca her şey halloluyor. Gün geçti, devran geçti. yedi sekiz milyon insan geldi ülkeye, bir de plansız programsız bir şekilde dağıldılar. Şu anda hiç kimse kimin ne yaptığını, ne yapmadığını, kimin nerede olduğunu, nerede olduğunu bir planı programı yok. Bunlar ne zaman geri döner? Batı ne yaptı? Doktoru aldı, mühendisi aldı, diğerini bizim kucağımıza bıraktı. Uyanıklar.
Bizim doktorlarımız da aldı. Yani sadece Suriyeliler değil.
Bizim doktorlar zaten alıyor. O zaten gidiyor. O da beyin göçü zaten var. O ayrı. Şimdi biz ne yapacağız? Şu an mevcut hükümetin bununla ilgili hiçbir politikası yok. Tek bir politikası on küsur yıl sonra döndü. Yanlış yaptığını e, idrak ettim. Keşke Şangay e, toplantısına Esad gelseydi de görüşseydik dedi. Vay babam vay. Adamdaki şeye bak. Biz adamın yanılgılar üzerine Türkiye on, on yıl yanılır mı insan? Bir yıl yanılırsın, iki yıl yanılırsın, on yıl olur mu yani?
Ki başkanım olan oldu da siz
Şimdi biz ne yapacağız? Biz doğrudan Esad'la oturacağız, konuşacağız. Konuşmadan halledemezsin. Yani rüya yoluyla, telepati yoluyla bilmem ülkeler birbirine anlaşmaz. Ülkeler otururlar, konuşurlar, kendi çıkarlar. Herkes kendi çıkarını düşünür. Oturacağız. Buradaki insanların evlerine, tarlalarına, şehirlerine, köylerine gitmesi için garantör ülke olmak kaydıyla, yani buradaki insanların oradaki can ve mal emniyetlerini sağlamak kaydıyla oturacağız, Suriye'de konuşacağız ve bu işi kökünden halledeceğiz. Birilerinin dediği gibi ya Allah hepsini silip süpürüp oraya götürmek ne e, uluslararası hukuka, ne iç hukuka, ne insana, ne vicdana. Bunlar hikaye. Bunlar sadece günübirlik siyasi anlamda bir oy alır mıyım, beş oy alır mıyım? Milletin öfkesine, milletin kızgınlığına tercüman olayım, buradan kendime yol açayım. Böyle bir şey yok. Ben onu yanlış buluyorum. Doğrusu aklın, e, hukukun, uluslararası normların sana dayattığı bazı gerçekler var. Nedir?
Sen tutar da efendime söyleyeyim adamı denizin ortasında bırakamazsın. Ne senin inancında var, ne hukukta var, e, ulusal hukukta var. Bunun için oturacağız Suriye yönetimiyle tarafı olmadığı bir savaşın devamına veya kızgınlığına gerek yok. Oturacağız. Türkiye garantör ülke sıfatıyla bütün gitmek isteyen ve veya orada şeyleri bulunan bütün buradaki mülteci kardeşlerimizi buraya göndereceğiz. Tarlasına gitsin, evine gitsin, köyüne gitsin, işine gitsin, neyse. Yarın bir gün herhangi başına da bir bela gelmemesi için, mevcut Suriye rejiminin zulmetmemesi için, sebebi ne olursa olsun, çünkü af ilan edeceğini söylüyor.
Etti, af ilan etti zaten.
Etti de bu bir daha eder.
Ya genelde ama başkanım, genelde Türkiye'deki Suriyelilerin birçoğu da hani sosyal medyada izliyoruz. Birçoğu da mesela bir sıkıntısı yok. Şu an ailesi orada yaşayan insanlar ama askerlik yapmamak için gitmek istemiyorlar.
Tabii tabii var var. Yani yok bazısı öyle, bazısında gerçekten korkusu var.
Yani.
Suriye'ye ben daha önce gittim. İşlerin en iyi olduğu dönemde, aramızın iyi olduğu dönemde hem Halep'e hem Şam'a gittim. Yani bizzat arabamla gittim. Halkla görüştüm, oradaki insanlarla görüştüm. Dolayısıyla o an Suriye rejimi kapalı bir rejimdi. Şimdi onu söyleyeyim. İstihbaratı çok güçlü. Bir adamı evinden alıyordu. Bizim Türkmenlerle de görüştüm. Bir ay sonra nerede olduğunu ne ailesi e, haberdardı ne e, şey kamuoyunun öyle bir durumu yoktu. Orada kapalı toplumlar, kapalı devletler, kapalı yönetimler. Ama biz bu giden mültecilerin, bize sığınan insanların yeniden köylerine, şehirlerine ve kasabalarına dönmesini sağlayacağız. Sadece gözetleyici olacağız. Yani gözlemci sıfatıyla sözleşme yapacağız, işi bitireceğiz.
Peki başkanım, şimdi Türkiye'nin Türkiye'nin mesela son zamanda İsrail'le olan bir e, teması var.
Bu kadar basit yani.
E, ortamın yumuşaması var. Karşılıklı büyükelçi atamasına kadar geldi. Türkiye-İsrail ilişkilerinin şu, şu anki konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Türkiye zikzak çiziyor. Mesela Türkiye'nin e, akli, e, coğrafyanın emrettiği, Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda böyle bir kalın çizgiyle e, bir dış politikası yok. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde, Almanya'da ve gelişmiş bazı toplumlarda başkanlar değişir, yönetimler değişir. Hatta sosyal demokratlar gider, muhafazakarlar, muhafazakarlar gelir, muhafazakarlar gider, sosyalistler gelir bazen. Adamların dış politikası öyle çok böyle belirgin bir değişim görmezsiniz. Millidir yani dış politikaları. Bizde bir bakıyorsun Amerikancı oluyor, buraya dönüyor bir Rusçu oluyor, bir bakıyorsun Şengaycı oluyor, bir bakıyorsun NATO'cu oluyor. Biz herkes kendi çıkarlarımız doğrultusunda geçinebiliriz, görüşebiliriz de.
Peki başkanım, Milli
Ama böyle olmamalı. Yani böyle yanılgılar üzerine, böyle sevdayla ne tutulmaya gerek var, ne de nefret etmeye gerek var.
Evet başkanım, şimdi bizim bizim mevcut sistemimizde Milli Yol Partisi bir siyasi parti ve iktidar olma niyetinde, Cumhurbaşkanı adayını çıkartma niyetinde.
Ülkenin çıkarı neye gerekiyorsa öyle yapacaksın. Evet. Tabii. Kesinlikle.
Şimdi Sayın Genel Başkanım, yani nasıl olacak? Siz şimdi bir Millet İttifakı var, bir Cumhur İttifakı var.
Bir de Milli İttifak olacak.
Yani üçüncü bir ittifak mı olacak?
Üçüncü ittifak kuruldu başkanım.
Evet, üçüncü bir ittifak olacak. Onlar sosyalistler zaten hep var. H D P'nin o da olacak.
H D P aynen, onlar üçüncü ittifak.
Onlar üçüncü ittifak yok.
Ya ben sizin, şimdi başkanım mesela geçen Fatih Erbakan'la görüştünüz. Çok siyasi parti genel başkanıyla görüşüyorsunuz ama e, şimdi yüzde ellilik bir baraj var.
Evet.
Şimdi hangi siyasi partiye sorarsak soralım, ya biz barajı aşacağız der demesi de lazım. Yani bu özgüveni kendilerine hissetmeleri lazım ama bir realite var, bir gerçeklik var. Yani gerçeklik üzerine yürüyor her şey. Milli Yol Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı, hani Milli Yol Partisi'nin barajı geçmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletvekili sokması, bu durumlar nasıl olacak başkanım?
Şimdi bizim e, arkadaşlarımızla daha otuz Ekim'de kongre yapacağız. Seçime girme yeterliliğini aldık. Ama kongremizi yaptıktan sonra resmileşiyor. Yani girmemiz. Öngörümüz şu. Bize ve bize benzeyen partilerle üçüncü bir yol, yolu açmak, milletin önüne üçüncü bir umut, yani gerçek anlamda milletin meselelerini çözümleyen ama anlattığında da millete dokunan, milletin anlayabileceği şekilde bize inandırıcı da olacak projeleri milletin önüne koyup iktidar talebinde bulunmak. Üçüncü bir yolla. Bunun içerisinde farklı partilerle birlikte olabiliriz. Ama önceliğimiz şu. Bugüne kadar ben aşağıda da söyledim. Ülkücüler akla geldiğinde herkes işte kavgacı, e, vatan deyince deliren, millet deyince havaya kalkan ve hayatlarını feda eden insanlar, fedakar, cangaverler olarak görür. E, Kürşatlar olarak görür. Hep bu şekilde anıldı. Hep veren, hep ölen, hep şehit olan. Hiçbir zaman ülke yönetimine talip olmadılar. Bugün kendilerini ülkücü sayan partilerin hiçbirisinin halktan böyle bir talebi yok. Milletten bir iktidar talebi yok. M H P'nin yok. Bizim kurduğumuz ama şimdi başka, bambaşka bir ticarethaneye çevirmiş bir adamın yok. İsmini bile anmak istemiyorum. Düşünebiliyor musun? İşte kendisini ülkücü sayan hiçbir partinin yok. İçinde ülkücülerin de olduğu partilerde de yok. Ama Milli Yol Partisi eğer arkadaşlarımız karar verirse, bak şartlar var. Meclislerimiz karar verirse, birlikte ittifak yapacağımız arkadaşlar karar verirse ülkücü bir kimlikli Cumhurbaşkanı adayıyla milletin huzuruna çıkacağız. Artık söz ülkücülerin diyeceğiz. Sizin de bir adayınız var.
Başkanım, güçlü liderlik. Yani Türkiye'de şimdi çok güzel parti politikaları ortaya koyabilirsiniz kağıt üzerinde. Ekibinizi de çok güzel hazırlayabilirsiniz. İşte hukukçular, anayasa hukukçuları. Hani herkes olabilir de. Yani Türkiye'de halkta yerleşmiş bir güçlü liderlik algısı var.
Doğru.
Mesela e, sizin genel başkan e, Cumhurbaşkanı adayınız kim olacak? Yani e, güçlü bir liderlik istiyor. Yani şimdi Tayyip Erdoğan dediğiniz zaman güçlü bir lider figürü var. Mesela kamuoyunda daha çok işte Millet İttifakı'nın e, atıyorum taban bileşenleri diyeyim, Mansur Yavaş'ı istiyordu. Hani genel başkanları da bağımsız olarak. Bugün sokakta hangisini sorarsanız sorun, Mansur Yavaş der yani. E, güçlü bir liderlik arayışı var Türkiye'de, halkta, toplumda. Yani belki dünyanın geldiği noktadan, stratejiden dolayı böyle de olabilir ama hani böyle güçlü bir liderlik nasıl olacak bu üçüncü ittifakta?
Şimdi ben isimlendirmeyeyim. Neden isimlendirmeyeyim? Şimdi tutup da arkadaşlarımızla konuşacağız. Şu an görüşmekte olduğumuz partiler var. Daha görüşmediğimiz partiler var. Meclis içerisinde, meclis dışında. Bunlarla görüştükten sonra oturacağız. Ortak akılla bu senin dediğin güçlü liderliği milletin önüne koyacağız. Yani millet diyecek ki evet tamam, tamam budur, bu, tamam bunlar yapar ve bu yapar. O dediğimiz zaman zaten iş bitecek.
Millet İttifakı ile görüşüyor musunuz başkanım?
Görüşmedik. Yani şöyle bir e, şöyle sözlü olarak geldi.
Onlardan öyle bir talep gelmedi mi? Ya şöyle düşünelim mesela şimdi e, siz bir Türkiye'deki tüm siyasi partiler bir siyasi başka bir siyasi partiden doğmadır çoğunluk olarak. Yani C H P'den çıkmıştır.
Mutlaka, mutlaka yani havadan gelmiş de bu toplum içinden gelmiştir.
Atıyorum M H P'den Büyük Birlik Muhsin, Muhsin Başkan rahmetli Milliyetçi Hareket Partisi'nden çıkmıştır.
Doğru, doğru, hepimiz.
Mesela siz de Büyük Birlik Partisi'nin içinden e, çıktınız. Mesela Millet İttifakı'nın yerinde olsam ben yani bu şansı değerlendirirdim yani. Hani böyle bir talep var olması lazım.
Şimdi bakın, var, var da,
Çünkü siyasetin mantığına ters olmaması. Yani ben onu merak ediyorum.
var var, var da, şimdi biz bağımsız, bağlantısız hareket etme eğilimindeyiz. Şu anda kadar Millet İttifakı'nın ortaya koyduğu altılı masanın çok böyle müşahhas bir tek bir sözünü duyduk. Bu da güçlendirilmiş parlamenter sistemi. Ee, onun dışında Türkiye'nin meselelerini nasıl çözecekleriyle ilgili veya nasıl bir yön izleyecekleriyle ilgili net bir şeyleri yok. Ee, biz daha çok üçüncü bir yolu milletin önüne konabilirse sahici, uygulanabilir, umuda dokunan, milletin meselelerini gerçek anlamda ortaya koyabilen ve çözümü de bu şekilde rasyonel şekilde üreten, hamasetten uzak, hamasetten uzak, gerçekçi. Ben bunun bir karşılık bulabileceğine inanıyorum. Çünkü millette bir iki taraflı da bir güvensizlik var. Şimdi Cumhur İttifakı'na dönüp yirmi yıl sonra yirmi yılda yapamadığın nedir diye Sayın Cumhurbaşkanı'na soru, soruyor halk. Diyor ki sen yirmi senedir ne yapmadın, yani neyi yapamadın veya kim senin elini tuttu veya nasıl birileri bir şeyler mi unuttu? Yani unuttuğun bir şeyler mi oldu? Bu beş yıl sonra yapacaksın, yani beş yıl daha istiyorsun. Ve beş yıl içerisinde yeni yapacağın nedir ki? Bunu söyle. Sorunun cevabı yok. Çünkü siyasi partiler de bir organizma gibidir. Yorulurlar. Beyin yorgunluğu yaşarlar. Heves yorgunluğu yaşarlar. Şu anda e, Cumhur İttifakı'nın ben topluma ne yeni bir ufuk açacağını, Ne yeni bir heyecan oluşturacağını, ne yeni bir yere götüreceğini, ne umudu taşıyabilecek bir kapasitesi olduğunu görmüyorum. Millet İttifakı'nı da şu ana kadar belirgin, açık, aleni, anlaşılır bir e, söylemini görmedim. O demin ifade ettiğim şey dışında. İşte Cumhur, e, parlamenter sistemi, güçlendirilmiş parlamenter sistemi dışında. Ama Türkiye'nin temel problemleri var. Aşağıda da söyledim. Türkiye'nin hala oturmamış bir adalet sistemi var. Oturmamış. Adam karakola düşüyor, mahkemeye düşüyor. İlk kimse kolay kolay avukat aramıyor, dayı arıyor. Siyasi bir dayı arıyor. Anladın mı? Neden arıyor? Kefalet sistemi var. Ben açıyorum eğer güçlüysem, iktidarın yanındaysam, Cumhur Başsavcı veyahut da ilgilisine o arkadaşlar bizim arkadaşlarımız işte şey yapmış, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Ya adalet, adalet. Başka bir şey değil yani. Bu adalet.
Başkanım işte bunu, bu sistemi kurmanız için ama mevcut sistemi yıkmanız lazım.
Bunu
Mevcut sistemi yıkarken atıyorum şimdi kamuoyunda şöyle bir şey algı var. Siyasi parti genel başkanları e, çok karşılık görmüyor.
maalesef
Şimdi sosyal medyada e, anketler yapılıyor. Anketler yapılıyor. Bu anketler neticesinde birkaç isim ön plana çıkıyor. Mesela son
otuz, otuz Ekim'den sonra bizim ve biz bazı bizim de ismimiz öne çıkacak. Daha bizi yüzde yirmi otuz tanıyor halk. Daha tanımıyor. Bak açıkça ne söylüyorum? İddiam bu.
mesela başkanım mesela şöyle bir şey var. Yani e, bir aday ortaya koyarsınız ama kabul etmeyebilir mesela. Atıyorum dersiniz ki ben Milli Yol Partisi Genel Başkanı olarak ve Türkiye'de adaleti yerine tesis etmek için siyaset yapan bir insan olarak ben örnek veriyorum. Ersan Şen'i Cumhurbaşkanı adayı olması için davet ediyorum dersiniz. Misal örnek veriyorum. Ve bu bir kamuoyu da oluşturur zaten. Yani sizi de ön plana çıkartabilir.
Biz otuz Ekim'de otuz Ekim'de muhtemelen eğer arkadaşlarımızla yaptığımız istişare yapacağız şimdi. E, kongre öncesi istişare yapacağız. İstişareden de aynı karar çıkarsa otuz Ekim'de e, Atatürk Spor Salonu'nda on binlerin katıldığı kongrede adayımızı açıklayabiliriz.
Hayırlısı olsun başkanım.
Ha, öyle değil mi? <laughs> Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım.